8 Temmuz sabahı şu telgrafı aldım. Güzel hava. Yine tahminim tuttu. Belçika sınırı. Bagaj ve hizmetçiler öğlen kafeden ayrıldı. Manevralar 3'te başlıyor. O yüzden seni saat 5'te fabrikada bekleyeceğim. Jovis. Saat tam 5'te La Villette gaz fabrikasına girdim. Orası sanki bir zamanlar devler tarafından yapılmış ve artık harabeye dönmüş bir şehir gibiydi. Birbirinden ayrılan devasa karanlık yollar, yan yana dizilmiş ağır gazometreler, tıpkı bir zamanlar korkunç bir demir yapıyı ayakta tutmuş, eşit yükseklikte olmayan muazzam sütunlar gibi görünüyordu. Balon avluda yatıyordu. Yere serilmiş sarı kumaştan yapılmış dev bir çörek gibi, iplerin ağırlığı altında ezilmiş halde. Bu hale ağ içine alınmak deniyordu ve gerçekten de dev bir balığa benziyordu. 200-300 kişi bakıyordu. Bazıları oturmuş, bazıları ayakta durmuş, kimileri de sepeti inceliyordu. İnsan taşımaya uygun kare biçiminde hoş bir sepetti bu. Yanında maun üzerine altın harflerle yazılmış isim parlıyordu. Le Horla. Ansızın kalabalık geri çekildi. Çünkü gaz yere serilmiş uzun sarı bir tüpten balona dolmaya başlamıştı. Bu tüp dev bir solucan gibi kıvrılıyor, şişiyor, kabarıyordu. Herkesin aklına başka bir şey geldi. Tıpkı doğa gibi balon da doğmadan önce besleniyordu. Birazdan yükselecek yaratık kımıldamaya başlamıştı. Kaptan Jovis'in adamları balon büyüdükçe üzerine ağı seriyor ve düzenli basınç sağlıyordu. Bu işlem çok hassas ve önemliydi. Çünkü balonun pamuklu kumaşının dayanıklılığı yüzeyin büyüklüğüne değil, sepetin bağlandığı ağın bağlantı noktalarına bağlıydı. Le Horla, Bay Mallet tarafından tasarlanmış, onun gözetiminde ve yalnızca kendi atölyesinde inşa edilmişti. Hiçbir parçası dışarıda yaptırılmamıştı. Vernikten subaplara kadar her şey yeniydi. Bunlar bir balonun en temel parçalarıydı. Subaplar mükemmel kapanmalı, vernik de kumaşı gaz geçirmez hale getirmeliydi. Eski keten yağı bazlı vernikler kumaşı yakar, kısa sürede kağıt gibi yırtılmasına neden olurdu. Eski subapların kusuru yüzünden Bay Lost bir gece denize düşmüştü. Kaptan Jovis'in yeni buluşları, özellikle de verniği, balonculuk için paha biçilemezdi. Kalabalık tartışıyordu. Kendini uzman sanan bazıları daha surlara varmadan düşeceğiz diyordu. Bu yeni tip balonda eleştirilecek çok şey buluyorlardı. Balon yavaş yavaş kabarıyordu. Nakliyede oluşmuş küçük delikler ve çizikler bulundu, ıslakken üzerine kağıt yapıştırılarak kapatıldı. Bu tamir yöntemi halkı hem şaşırttı hem de tedirgin etti. Son hazırlıklar sürerken biz yolcular gaz fabrikasının kantininde yemek yedik. Dönüp çıktığımızda balon dev bir altın meyveye benziyordu. Güneşin son ışıklarıyla parıldayan fantastik bir armut gibi.
Artık sepet bağlandı. Barometreler, siren, iki boru, yiyecekler, paltolar, yağmurluklar hepsi yerini aldı. Rüzgar balonu gazometrelere çarpınca kalkışta bir kaza olmasın diye sık sık dengelendi. Kaptan Jovis hazırdı ve yolcuları çağırdı. Teğmen Mallet önce ağa tırmandı. Tıpkı bir gemideki sancak nöbetçisi gibi gece boyunca balonu gözlemleyecekti. Ardından Bay Etienne Beer, sonra Bay Paul Besant, sonra Bay Patrice Ayres bindi. En son ben. Ama sepet çok ağır geldiği için Ayres istemeden inmek zorunda kaldı. Bay Joliet, sepetin kenarında dimdik durarak, "Hanımefendiler biraz geri çekilin, kum şapkalarınıza dökülebilir" diye şaka yaptı. Sonra komut verdi, "Bırakın gitsin." Bıçak darbesiyle urganlar kesildi, Le Horla özgürlüğüne kavuştu. Bir anda göğe fırladık. Sessizlik. Uçuyor, yükseliyor, süzülüyorduk. Arkadaşlarımızın sevinç çığlıklarını neredeyse duyamıyorduk. Onları zar zor görebiliyorduk artık. Çok yükseğe çıkmıştık. Gerçekten de oradaki insanları bırakıp gidiyor muyduk? Paris, maviye çalan bir leke gibi altımızda serilmişti. Aralara caddeler kesik atıyor, kubbeler, kuleler, çan kuleleri görünüyordu. Etrafımızda yeşil tarlalar, kara gibi görünen ormanlar, beyaz yollar. Sanki dev bir haritaya bakıyorduk. Sen kıvrılmış bir yılan gibi uzanıyordu. Başı da kuyruğu da görünmüyordu. Güneş yerde kaybolmuşken gökte bize yeniden doğmuş gibi görünüyor, balonumuzu bir yıldız gibi parlatıyordu. Aşağıdan görenler için biz gerçekten de bir yıldızdık. Her birkaç saniyede bir teğmen Mallet bir sigara kağıdını aşağı atıyor, "Hala yükseliyoruz" diyordu. Kaptan Jovis ise ellerini ovuşturuyor. "Eh, bu vernik nasıl ama?" diye sevinçle tekrarlıyordu. Gerçekten de balonun yükselip yükselmediğini anlamanın tek yolu dışarı bir kağıt atmaktı. Eğer hızla aşağı düşüyorsa biz yükseliyoruz demekti. Eğer yukarı fırlıyor gibi görünüyorsa balon alçalıyordu. Barometre 500 metreyi gösteriyordu. Dünya altımızda sessiz bir harita gibiydi ama sesler çok net duyuluyordu. Tekerlek gıcırtıları, kamçı şaklaması, arabacıların bağırışları, tren düdükleri, çocuk kahkahaları. Her köyden geçerken özellikle çocuk sesleri en berrak şekilde kulağımıza ulaşıyordu. Köpekler havlıyor, inekler böğürüyor, kediler miyavlıyordu. Hayvanlar bu göksel canavarı fark etmiş gibiydiler. Ve toprak kokusu yükseliyordu bize doğru. Ot, çiçek, nemli toprağın kokusu. Bu hava öylesine hafif, öylesine tatlı, öylesine büyüleyiciydi ki daha önce hiç böyle nefes almadığımı anladım. Bedenimi ve ruhumu kaplayan tarifsiz bir iyilik hali vardı. Huzur, unutma, kayıtsızlık. Gürültüsüz, sarsıntısız, korkusuz bir yolculuğun, mekanda kaymanın mutluluğu. Arada alçalıp yükseliyorduk. Teğmen Mallet ağı gözlerken alçalıyoruz, yarım avuç atın diyordu. Kaptan Jovis kum torbasından avuçla kum alıp aşağıya serpiyordu.
Hiçbir şey bir balonun manevraları kadar eğlenceli, ince ve ilginç değildir. Dev bir oyuncaktır o. Hem özgür hem de uysal, inanılmaz bir hassasiyetle itaat eder. Ama her şeyden önce rüzgarın kölesidir ve rüzgarı kontrol edemeyiz. Bir tutam kum, yarım yaprak kağıt, birkaç damla su, biraz önce yediğimiz tavuğun kemikleri. Sepetten aşağı atıldığında balon hızla yükselir. Bir nehirden ya da geçtiğimiz ormandan yükselen serin, nemli bir esinti balonu 200 metre aşağı indirir. Olgun ekin tarlalarının üzerinde değişmez ama şehirlerin üzerinden geçerken yükselir. Yeryüzü uyuyor şimdi. Daha doğrusu insanlar uyuyor. Çünkü hayvanlar balonu görür görmez uyanıyor ve her yerde bizim gelişimizi haber veriyor. Ara sıra trenlerin gürültüsü ya da lokomotif düdüğü açıkça seçilir. Yerleşimlerin üzerinden geçerken sirenimizi öttürüyoruz. Köy evlerindeki köylüler korkuyla yataklarında titreyerek belki de başlarından Cebrail'in geçtiğini düşünüyorlardır. Güçlü ve sürekli bir gaz kokusu duyuluyor. Demek ki sıcak hava akımına yakalandık, balon şişiyor ve görünmez kanını subaptan, apandis denen küçük açıklıktan kaybediyor. Şişme sona erdiğinde subap kendi kendine kapanıyor. Yükseliyoruz. Yeryüzü artık borazanlarımızın sesini geri göndermiyor. Neredeyse 2000 fit yukarıdayız. Aletlere bakacak kadar aydınlık değil. Tek bildiğimiz pirinç kağıtlarının ölü kelebekler gibi düşmesi ve sürekli yükselişte oluşumuz. Artık yeryüzünü göremiyoruz. Aramıza ince bir sis perdesi girmiş. Başımızın üzerinde ise yıldızlarla dolu bir dünya parıldıyor. Gümüşi bir ışık belirdi, gökyüzü solmaya başladı. Ve birden ufkun altındaki bilinmez derinliklerden doğuyormuş gibi ay yükseldi. Biz aşağıya bakarken sanki o alttan yukarıya çıkıyormuş gibiydi. Tertemiz, yuvarlak yüzüyle bulutlardan sıyrılıp göğe yükseldi. Artık yeryüzü yok gibiydi. Sanki süt beyazı buharlardan oluşan bir denizin içinde gömülmüştü. Yalnızca biz ve ay kalmıştık. Ay karşımızdan gelen başka bir balon gibiydi. Bizim balonumuz da havada parıldayarak ikinci bir ay gibi görünüyor. Yıldızların arasında dolaşan, sonsuzlukta yol alan bir dünya gibi. Konuşmuyor, düşünmüyor, yaşamıyorduk artık. Tatlı bir uyuşuklukla uzayda süzülüyorduk. Bizi taşıyan hava bizi de kendine benzetmişti. Sessiz, sevinçli, sorumsuz varlıklara, hiç kanat çırpmadan uçan kuşlar gibiydik. Zihinlerimizde hiçbir hatıra kalmamıştı, düşüncelerimizde hiçbir dert. Ne pişmanlık, ne plan, ne de umut. Sadece bakıyor, hissediyor, bu fantastik yolculuğun tadını çıkarıyorduk. Gökyüzünde bizden ve aydan başka hiçbir şey yoktu. Gezgin bir dünyaydık biz, tıpkı gezegen kardeşlerimiz gibi. Ve bu küçük dünya, yeryüzünü unutmaya yüz tutmuş 5 adamı taşıyordu. Artık gündüzmüş gibi her şeyi görebiliyorduk. Birbirimize bakıyor, bu parlaklığa şaşırıyorduk. Oysa seyredecek yalnızca birbirimiz ve altımızda süzülen birkaç gümüşi bulut vardı.
Barometre 1200, sonra 1300, 1400, 1500 metreyi gösterdi. Pirinç kağıtları hala etrafımızda uçuşuyordu. Kaptan Jovis, ayın balonlara sık sık böyle etki ettiğini, yükselişimizin devam edeceğini söylüyordu. 2000 metreye, sonra 2350 metreye çıktık. Sonra balon durdu. Sireni çaldık ama yıldızlardan başka kimsenin cevap vermediğine şaşırdık. Şimdi hızla alçalmaya başladık. Bay Mallet bağırıyordu. "Daha çok balast atın, daha çok balast!" Aşağıya attığımız kum ve taşlar yüzümüze geri vuruyordu. Çünkü öylesine hızla iniyordu ki sanki yıldızlardan fırlatılmış gibiydiler. İşte yeryüzü. Ama neredeyiz? Gece yarısı geçmişti. Önümüzde geniş, kuru, iyi işlenmiş yollarla dolu ve kalabalık bir ülke uzanıyordu. Sağımızda büyük bir şehir, solumuzda ise bir diğeri belirdi. Ama ansızın yeryüzünden parlak bir peri ışığı yükseldi. Kayboldu, sonra yeniden belirdi, sonra yine kayboldu. Uzay sarhoşu Jovis bağırdı. "Bakın bakın, ayın sudaki yansıması. Geceleri bundan güzeli yoktur." Gerçekten de bu ışıkların güzelliği tarif edilemezdi. Ne ateşe ne de yansımalara benziyorlardı. Irmakların kıvrımlarında bir an parlıyor, sonra hemen sönüyorlardı. Biz rüzgar gibi hızla geçtiğimiz için doğru dürüst bakmaya bile vakit kalmıyordu. Artık yere çok yaklaşmıştık. Bay Beer haykırdı. "Bakın şuraya! Tarlaların arasında koşan şu şey ne? Köpek değil mi?" Gerçekten de yerde bir şey hızla koşuyor. Hendeklerin, yolların, ağaçların üzerinden öylesine kolay atlıyordu ki ne olduğunu anlayamadık. Kaptan güldü. Balonumuzun gölgesi indikçe büyüyecek. Uzakta dökümhanelerin büyük gürültüsünü işitiyordum. Kutup yıldızına bakarak, ki onu Akdeniz'deki küçük yatımın güvertesinden defalarca izlemiş ve pusula niyetine kullanmıştım, doğruca Belçika'ya yöneldiğimizi anladım. Sirenimiz ve iki borumuz sürekli öterek bağırıyordu. Birkaç arabacı ya da sarhoşun sesi bize cevap verdi. Biz bağırıyorduk. Neredeyiz? Ama balon öyle hızlı gidiyordu ki şaşkın adam cevap vermeye fırsat bulamıyordu. Le Horla'nın gölgesi önümüzde çocuk topu büyüklüğünde koşuyordu. Tarlaların, yolların, ormanların üzerinden sabit bir hızla gidiyor, bizden çeyrek mil kadar ileride kaçıyordu. Sepetin kenarından sarkarak rüzgarın ağaçlarda ve ekinlerde çıkardığı uğultuyu dinledim. Kaptan Jovis'e, "Rüzgar ne kadar da sert esiyor" dedim. O ise, "Hayır, onlar herhalde şelaleler" dedi. Kulağıma güveniyordum. Direklerden defalarca duymuştum bu sesi. Jovis ise yolcuları ürkütmemek için sessizdi. Fırtınanın peşimizden geldiğini gayet iyi biliyordu. Sonunda biri bizi anladı ve cevap verdi: "Kuzey!" Başka birinden de aynı cevabı aldık.
Derken büyük bir şehrin ışıkları göründü. Belki Lille'di. Yaklaştıkça öyle muhteşem bir ateş seli gördük ki kendimi devler için değerli taşların imal edildiği bir masal ülkesine düşmüş sandım. Meğer tuğla fabrikasıymış. Orada ikincisi, üçüncüsü de belirdi. Eritilmiş malzeme kabarıyor, parlıyor, mavi, kırmızı, sarı, yeşil kıvılcımlar saçıyor. Dev yakutların, zümrütlerin, firuzelerin, safirlerin, topazların yansımaları gibi. Yanlarında kıyamet aslanları gibi kükreyen dökümhaneler vardı. Yüksek bacalardan duman ve alevler fışkırıyor, metallerin birbirine çarpma sesleri işitiliyordu. "Neredeyiz?" diye sorduk. Alaycı bir ses cevap verdi. "Balondayız." Neredeyiz? Lille'de. Yanılmamıştık. Şehir gözden kaybolmuştu bile. Sağımızda Roubaix belirdi. Dikdörtgen tarlalar her biri ürününe göre farklı renkteydi. Sarı, gri, kahverengi. Arkadan bulutlar toplanıyor, ayı gizliyordu. Doğuda ise gök açılıyor, maviye kızıllık karışıyordu. Şafak söküyordu. Hızla aydınlandı. Artık yeryüzünün bütün ayrıntıları seçiliyordu. Trenler, dereler, inekler, keçiler. Hepsi inanılmaz bir hızla altımızdan kayıyordu. Daha bir tarlaya bakamadan öteki yok olup gidiyordu. Horozlar ötüyor ama ördeklerin sesi her şeyi bastırıyordu. Sanki dünya ördeklerle kaplıymış gibi gürültü yapıyorlardı. Erken kalkan köylüler ellerini sallıyor, bize bağırıyorlardı. "Bırakın kendinizi, inin." Ama biz ne yükseliyor ne de alçalıyorduk. Sepetin kenarına dayanmış, ayaklarımızın altından kaçan dünyayı seyrediyorduk. Jovis uzakta başka bir şehir gördü. Yaklaştık. Her yerde eski kilise kuleleri vardı. Yukarıdan bakıldığında çok güzeldiler. Neresi burası? Courtrai mi? Gent mi? Çok yaklaşmıştık. Şehrin çevresinde su vardı ve her yanından kanallar geçiyordu. Kuzeyin Venedik'ine benziyordu. Bir kilise kulesine o kadar yaklaşmıştık ki uzun urganımız neredeyse ona değecekti. O sırada çanlar üçü çalmaya başladı. Bu narin çatıdan bize ulaşan tatlı, berrak sesler, Hollanda'dan gelen hoş bir selam, dostça bir karşılama gibiydi. Biz de sirenimizle karşılık verdik. O boğuk, kısık ses bütün sokaklarda yankılandı. Brugge'ydi. Ama onu gözden yitirir yitirmez yanımdaki Paul Besant sordu. "Şurayı, sağ tarafta önümüzde bir şey görmüyor musun? Nehre benziyor." Gerçekten de ufkun çok ilerisinde, şafak ışığında parlayan bir ana yol uzanıyordu. Evet, kocaman adalarla dolu uçsuz bucaksız bir nehre benziyordu. "Kemerleri bağlayın, inişe hazırlanıyoruz" diye bağırdı kaptan. Monsieur Mallet'i ağdan indirip tekrar sepete aldı, sonra olası sarsıntılarda zarar görebilecek barometreleri ve öteki eşyaları yerleştirdik.
Monsieur Bessant, "Şu direklere bakın, sol tarafta, denize vardık" diye haykırdı. Sis şimdiye dek saklamıştı. Solumuzda ve önümüzde her yer denizdi. Sağımızda ise Meus'la birleşmiş Schelde denize doğru uzanıyor. Ağızları bir göl kadar genişliyordu. Bir iki dakika içinde inmeye mecburduk. Herkesin gözünün önünde dursun ve kimse dokunmasın diye özenle küçük beyaz bir keseye konup ortada bırakılan boşaltma valfinin ipini çözdük. Monsieur Mallet ucu elinde beklerken Kaptan Jovis uygun bir iniş yeri arıyordu. Arkamızda gök gürlüyordu. Çılgın uçuşumuzu tek bir kuş bile takip etmiyordu. "Çek!" diye bağırdı Jovis. Bir kanalın üstünden geçiyorduk. Sepet titredi, biraz yana yattı. Usturmaça ipi iki kıyıdaki uzun ağaçlara değdi. Ama hızımız öylesine büyüktü ki sürüklenen uzun urgan bizi pek yavaşlatmıyor, şaşkına dönmüş tavukların, güvercinlerin ve ördeklerin havalandığı büyük bir çiftliğin üzerinden korkunç bir süratle geçiyorduk. İnekler, kediler, köpekler ise dehşetle eve doğru koşuyordu. Yarım torba balast kalmıştı. Jovis onu da boşalttı. Le Horla çatıların üzerinden ipek gibi kaydı. Kaptan yine bağırdı. "Valf!" Monsieur Mallet urgana asıldı. Ok gibi çakıldık. Çapanın ipi bıçakla kesildi. Tırnaklı demir pancar tarlasından sürüklenerek geçti. İşte ağaçlar. Dikkat! Sıkı tutunun, başlarınıza dikkat. Ağaçların üzerinden atladık. Derken şiddetli bir sarsıntı oldu. Çapa tutunmuştu. Dikkat! İyi kavrayın! Bileklerinizden asılın. Birazdan yere değeceğiz. Sepet gerçekten de toprağa vurdu. Sonra yeniden havalandı. Tekrar düştü, yine sıçradı. Sonunda yere oturdu. Balon ise yaralı bir yaratık gibi kudurmuşçasına debeleniyordu. Köylüler bize doğru koştu ama yanaşmaya cesaret edemediler. Torbanın havası neredeyse tümden boşalmadan yere ayak basılamayacağı için bizi kurtarmaya karar vermeleri hayli uzun sürdü. Ve neredeyse aynı anda, vahşiler gibi çılgın el-kol hareketleriyle zıplayıp şaşkınlıklarını belli eden adamların yanı sıra, kıyı boyunca otlayan tüm inekler de balonumuza yöneldi. Büyük gözleri, boynuzları ve soluyan burunlarıyla balonumuzu garip, komik bir halka içine aldılar. Misafirperver Belçikalı köylülerin yardımıyla malzememizin hepsini kısa sürede toplayıp Heist istasyonuna taşıdık. Saat 8'i 20 geçe Paris trenine bindik. İniş, peşimizden gelen fırtınanın sağanak yağmuru ve kör edici şimşeği bize yetişmeden yalnızca birkaç saniye önce saat 3'ü 15 geçe gerçekleşmişti. Meslektaşım Paul Ginisty'den çokça methini işittiğim, İkisi de Menton açıklarında birlikte ve bilerek denize düşmüşlerdi. Kaptan Jovis sayesinde tek bir gecede göklerin çok yükseklerinden güneşin batışını, ayın doğuşunu ve günün ağarmasını görerek Paris'ten Schelde ağzına kadar gökyüzünden geldik. Bu öykü 16 Temmuz 1887'de Figaro'da Paris'ten Heyst'e başlığıyla yayımlanmıştır.